Hızlı olmasına hızlı da.
Teçhizat lazım.
Tırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyler olan var mı?
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım.
Ortada düşman var.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Sis atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Silah burada.
Sis atıyorum.
Şimdi baş...
Ne görecekler ki?
Spike ortada düştü. Bir düş. Taraf değiştiriliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hızlı hızlı. Gidelim kankiler. Düşmanlar C'de.
Spike bende.
Hadi hadi hadi.
Spike.
Başka var mı? Hedef
Ayakta kalan son oyuncu.
Teklifim hala geçerli Reyna. Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin.
Teçhizat lazım.
O bunu hak ediyor.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ben kaçar.
Ee, şimdi planımız ne?
Teçhizat lazım.
Hızlı hızlı.
B'ye gidelim.
Burası. Hadi hadi hadi. Sesleri salıyorum. Alın size.
Son sayı.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Neon sen çıldırmışsın.
Ben kaçar.
Biraz da bana bırak olmaz mı?
Orada. C'ye gidelim.
Spike C'de kazandı.
Saldıranlar.
Böyle videoların devamı için abone ol.